Köye git. Seni alacaklar. Serbestsin.
Niye yapıyorsun bunu?
Git hadi.
Baban seni çok özlüyor. Ethem de öyle.
Seni şuracıkta öldürmem gerekiyordu aslında. Kapat çeneni ve git. Dur! Ona mı?
Deniz mi? Evet, Deniz'e.
Seninle mi uyuyor?
Sadece korktuğu ya da kötü rüya gördüğü geceler. İlkokula başlayacak bu yıl. Zehir gibi bir kız ama.
Benden nefret ediyor değil.
Seni tanımıyor ki Necla.
Nasıl anlatacaksın beni ona?
Ne gördüysem onu. Tabii önce büyüyecek.
Ben sana...
Sıkılıyorsun değil mi Necla? Konuşamıyorsun. Dağları titreten Necla. Ama biliyor musun Necla? Ben senden çok daha cesurum. Çok daha korkusuzum ben. Babamı sizden biri öldürdü biliyor musun? Şehit oldu babam. Ama ben içimdeki nefreti unutup Deniz'e sarılabildim. Ethem'i sevebildim ben Necla. Ama sen korkaksın Necla. Korkaksın.
Git hadi.
Gözcü koyun. Asker çekilirken köye gireceğiz.
Esselamun aleyküm.
Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatühü.
Hoş geldiniz. Var mı bir ihtiyaç arkadaşlar? Ben caminin imamıyım.
Yok hocam sağ olun. Yok bir ihtiyacımız eyvallah.
Bu mevsimde cemaat azalıyor ama 3 kişiyle vakti kurtarıyoruz.
E biz destek verelim komutanım. Ne olacak, 2 dakika şurada abdest alırız yani.
Hadi kolay gelsin. 10 dakikaya ezan girer. Ben gideyim.
Eyvallah hocam. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin hocam.
Yeter. İyi misin?
İyiyim.
Beyler gidiyoruz. Hemen. Bir an evvel gidelim de Ethem'den zılgıt yemeyelim. Ha? Geçmiş olsun Yeter. Allah'tan kazasız belasız bitirdik bu işi.
Her şey için teşekkür ederim. Sağ ol.
Bu arada bir hastaneye gidelim mi? Var mı öyle bir rahatsızlığın, bir ihtiyacın falan?
Yok, ben gayet iyiyim. Hatta bir an önce eve gidelim lütfen.
Ethem karakolda. İlk önce oraya bir gidelim de. Yeter seni nerede bıraktılar?
Köyün dışında. Onlar orada kaldı, ben yürüyerek geldim.
Buraya yakın yani. Çavuş.
Emret komutanım.
Sen ezan sesi duydun mu?
Duymadım komutanım.
Enes durdur arabayı. Hemen.
Osman. Ne oldu?
Ezan okundu mu Kerküklü?
Ya karakolda kılarsın mübarek. Hadi gidelim şuradan.
Kerküklü. İmam ben ezanı okumaya gidiyorum dedi.
Ya şimdi abdest alıyordur, birazdan okur herhalde.
Ben dedim oradayken kılalım dedim. Demedim mi?
Mevzi al! Mevzi al! Kerküklü. Mahmut, Muharrem, Fatih, Hamza ben de gelin. Taner sen burada kal. Emir komuta sende.